Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile birlikteyiz. Fall Guys oynuyoruz diyeceğim. Ege oynuyor. Ben daha hayatımda hiç oynamadım. Çok fazla izliyorum ama şu an Ege bakalım kazanabilecek mi? Bir finalimiz var değil mi Ege?
İnşallah.
Bir win demeyelim de bir o topu bile sektirdiler. Helal olsun. Ne kafa varmış. Bekle, ben şöyle arkadaşlar şu an tam açıyı ayarlayamadım. Şöyle galiba güzel olabilir. Bir saniye arkadaşlar. Şu an yatağın üstünde olduğu için arkadaşlar kamera kayabiliyor. Şu an gayet güzel izleniyor. Bir kademe aşağı alacağım. Aga. Normalde ben çok güzel ayarlardım bunu da. Tamam şöyle. Oo, yirmi birinci girdin.
İşte.
Birincilik aldım ben hiç.
Evet.
Hangi haritaydı? Fall Mountain mı?
İşte son haritada hani e, taç kapmaya çalışıyoruz ya.
Ha, Fall Mountain işte, evet. O harita kolay ya.
Bir kez alabilirdim ben. Alabildim.
Kolay gibi gözüküyor da işte biz izlediğimiz için kolay gibi gözüküyor. Aslında oynayınca çok zor.
Zor.
Hiç bug falan olup seni oyundan attığı oldu mu?
Evet.
Çok oluyor mu?
Bir kez oldu.
Ha, iyiymiş. Aa. Peki en az sevdiğin o şey değil mi? Jump Climb mı ne? Şu aşağıdan böyle şey geliyor.
Ne?
Slime.
Aşağıdan.
Hani slime geliyor.
Onu bayağı bir oynadım ama bir kez geçebildim. Hiç şey yapamadım.
Çok zor değil mi o?
Evet, hiç sevmedim.
Bir de vurup tekme atmaları o galiba çok sinir olay.
Evet. Lan düştük yine lan.
Bakalım hiç YouTuber'a denk geldi mi peki?
Ne? Ha hayır.
YouTuber'a. O konuda biraz şanssız. Çünkü YouTuber'lar bu oyunu çok fazla oynuyor. E çoğu YouTuber çektiği için
Hayır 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 hayır. Allah kahretsin.
e, büyük, büyük ihtimal elendin.
Hayır.
Ama bakalım.
Bu oyunda her şey değişebilir.
Ki aynen hiçbir şey belli değil. O toplardan biri vurduğu anda elendi.
Düşme düşme. Aa bak bu, buranın taktiğini biliyorum.
Sağdan gideceğim değil mi? En sağdan ve en soldan.
Lütfen hayır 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 hayır. Lan hayır.
Aga be.
Abi. Şu dinozor beni tuttu ya.
Eliminated. Bir el oynayabilirim be izin veriyorsa.
Oyna. Dur şuradan çıkalım.
Neyle zıplanıyor?
Çarpıyla çarpıya basıp sonra kare attığında e, işte öyle zıplıyor.
Şu. Hani şöyle şey yapıyor, böyle ileriye atlıyor.
E,
Ben tuşları öğrenip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tuşları öğrendim. Bakalım yapabilecek miyim? Ben kendimden pek bir şey beklemiyorum.
Nasıl tuttuğunu da bilmiyorum vallahi, bakalım. Şu an arkadaşlar yani ilk defa PlayStation oynamıyorum ama çok heyecanlıyım. İlk defa Fall Guys oynuyorum ve aşırı sevdiğim bir oyun. Bu kolay bir oyun. Nasıl hızlı koşuluyor? Hızlı koşma diye bir şey yok değil mi? Herkes eşit koşuyor.
Evet.
Tamam. Şimdi diyorlar sen nasıl vurdular ya. Tüm herkes vurdu ya. Şu açılacak ya. Ben büyük ihtimal kaybettim gibi bir şey değil mi? Ya. Hay. Şansa bakar mısın? Burada eğlenirsem eğlenirim. Aa, gitti. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Ciddi misin? Square Face R X alttan kesme R X. Arkadaşlar Ege'ye de ekleyebilirsiniz. Değil mi Ege, oynar mısın?
Hı hı. Az önce.
Arkadaşlar şu an oyun error verdi ve çok komik bir görüntü var. Şu an herkes böyle halay çekiyor. Nice. Özellikle şu öndeki mavili adam error verdi. Biz kurup geliyoruz. Bu arkadaşlar geldik. Arkadaşlar ben kanser oldum. Canınızı sıkmayın. Ama burada ilerlemek gerekiyormuş. Ben öyle hızlandırılıyor sandım. Ben hiç oynamadım belli oluyor değil mi? Allah rızası için bak. Aga adamlar bitirmiş.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu oyun en armut insanlarından biri olabilirim.
Ama belki bilgisayarı yüklersen bilgisayarda da daha iyi oynayabilirsin ama.
Büyük ihtimal öyle olacak. Aa, top atmayı bıraktı sandım. Ne güzel gidiyordum. Şimdi buradan Allah. Tamam, buradan geri çıkış yok zaten. Hayır, buradan çıkış varmış. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ben çünkü izlediğim kimse şey buraya düşmedi daha. Ve eliminated. Güzel. Videonun sonuna gelelim. Yani ben çünkü arkadaşlar oynayamayacağım. Ege belki oynarsa. Ege de büyük ihtimal oynamaz. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, eğer like e, hala abone değilseniz abone olmayı ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.